Adımın anlamı cesur demek. Kürtçe'de cesur, çalışkan anlamına geliyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında, on beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ankara'da doğdum. Ee, aslen Ağrılıyız ama e, hiç görmedim Ağrılı'yı burada doğduğum için. Hani gidip görmek de çok e, kısmet olmadı. Epey var aslında. E, abim gitar çalar. E, hatta şöyle bir ayrıntıdan bahsedeyim. E, Koma Ahmet grubu vardı. O Koma Ahmet grubunun ilk e, albüm çıkarttığında gitarlarını e, abim çalmıştı. E, vokalistlerinden bir tanesi e, kuzenim Gülşen idi. E, bir de işte akordeon çalan e, Doktor Fikri yine kuzenim. E, o da şu anda kendi besteleriyle e, müzik çalışmalarına devam ediyor doktorluğunun yanı sıra. E, bir albümü de var. Kendi bestelerinden oluşan bir e, albüm de çıkarttı. Yani ailede geneli itibariyle böyle hani hatır sayılır bir e, müzik ilgisi, müzikle iç içelik gibi bir e, durum söz konusu. Ya şimdi e, şöyle bir şey anlatılır hep. Ben tabii bunu e, çok hatırlamıyorum. Sanırım iki buçuk üç yaş veya dört yaşındayken falan olmuş. İlk türkümü annem hep şeyi anlatır. Bir Hatice teyze diye bir komşumuz bize geldiğinde işte o zamanlarda Seyit Al'ın şey türküsü meşhur işte. Muha, muha can Hatice, gözleri ceyran Hatice falan. O türküsü meşhur. Annem hep şey der, gülerlerdi öyle. Ee, işte Hatice teyze misafirliğe geldiğinde ben çıkmışım yemek masasının üstünde e, Hatice teyzeye bu türküyü söylemişim falan. Ama bunu ben e, hatırlamıyorum. E, böyle anlatır, gülerler. E, sonrasında hatırladım ve altı yaşındayken e, teyzem evleniyordu. Onun düğününde bir şekilde e, çıktım. E, hatta orkestra hani bu nereden çıktı ufacık çocuk falan gibisinden bir şey yaşadı, durum yaşadı. E, ben o, o gün dört tane türkü okuduğumu hatırlıyorum. E, hatta böyle sonunda halayla falan <laughs> bitirmiştim. Bayağı bir e, galeyana gelmiştim. Hani ufak dönemlerimde e, türküde bunları hatırlıyorum. E, şey, tabii evde şöyle bir enteresan bir durum vardı aslında. Hani e, çok ciddi bir halk müziği dinleniyor. Yalnız e, evin tek marjinali diyeyim abim e, heavy metal müzik dinliyor. Yani işte bir yandan işte Belkıs Akkaleler, işte İzzet Altınmeşe'ler falan evde dinlenirken işte bir yandan da arada Metallica veya işte Iron Maiden falan gibi e, melodilerini falan e, duyuyoruz. E, böyle bir kulak dolgunluğu oldu. E, tabii çocukluk döneminde de şey, yani böyle, ama ben işte devamlı türkü okuyorum. E, hatta bütün ilkokulda ve ortaokulda e, işte okul müsamereleri e, türkü anlamında hep şey böyle benim sırtımdan geçiyor. Hatta şöyle bir ayrıntı daha var. E, yedi yaşımdan on yedi yaşıma kadar sürdü bu.
T R T'de yayınlanan dizilerde çocuk oyuncu olarak görev alıyordum. Hatta e, Yılmaz Zafer'le falan bir dizide oynamışlığım dahi vardı. E şimdi hani böyle bir oyunculuk durumu söz konusu bir yandan. E bir yandan da işte bayağı türkü oku, okuyorum. İşte ne zaman bir şey olsa e, işte yirmi üç Nisan veya işte on dokuz Mayıs falan gibi e, törenlerde işte türküleri ben okurum. İşte müsamerelerde mutlaka ben e, yer alırım. E, o işlerde okul döneminde <laughs> benim sırtımdan gidiyordu yani, öyle bir durum söz konusuydu. Şimdi e, şöyle hani direkt olarak birisi kalkıp da ya hadi sen artık müziğe yönel gibisinden bir cümle kurmadı bana. E, o da biraz şundan kaynaklı. Yani aile içinde böyle devamlı zaten aile müzikle iç içe. E, yani devamlı evde bir şey, e, bir müzik dinlenme, bir e, halk müziği e, dinlenme durumu söz konusu. Bu anlamda hani sadece benim hani direkt kardeşlerim, annem, babamın dışında hani işte kuzenler, amcamlar falan da böyle e, çok ciddi ölçüde dinleyen, söyleyen insanlar. Hatta şey böyle hani ailede böyle çok çok böyle detone insan bulamazsınız. Yani çok da böyle hani çok kötü okuyan birini bulamazsınız. Yani herkes böyle idare edecek kadar iyi okurdu. Ee, böyle olunca da hani mesela e, işte o dönem benim çocukluk dönemlerimde işte böyle televizyonun falan daha az olduğu ortamlarda işte bir araya gelindiğinde işte herkes sıradan bir türkü söylerdi falan. Böyle bir e, ortamın içerisindeydim. E bir de şey e, babam mesela Ağrı'dan e, Ağrı folkloruna çok ciddi katkısı olan, etkisi olan e, İsmet Koçkar, e, Konma Bülbül Konma türküsü e, bilirsiniz İsmet Koçkar'dan alınmıştır. E, babam işte İsmet Koçkar'ın arkadaşı veya e, yine işte Erzurum'dan Raci Alkır ile arkadaş, hani e, böyle ebeveynler var. E, öyle olunca da haliyle şey e, bir şekilde zaten kıyısından köşesinden de olsa bir şekilde e, müziğin içerisindesin. Yani e, giriyorsun. Hani kimse bana demedi şöyle yap böyle yap diye ama ben kendimi orada buldum yani bir şekilde. E, şöyle hani az önce de bahsettiğim e, daha işte erken çocukluk dönemlerinde evde mutlaka işte bir Belkıs Akkale e, çok önemliydi. Belkıs Akkale dinleniyordu. Arif Sağ, e, İzzet Altınmeşe, e, Musa Eroğlu. E, bunlar hep evde bir şekilde dönüyordu. Yani e, kasetleri, kaset vardı o zaman. E, bunlar hep dönüyordu. E, bir de bir şekilde hep şey hani tek kanal e, ve T R T'de de böyle çok e, ciddi şey e, bu solistler yer alıyor. Babam Bedia Akartürk'ü çok sever mesela. E, hani çocukluk döneminde bir şekilde farkında olarak ya da olmayarak e, Kulak bir şekilde bunlarla doldu açık söylemek gerekirse. E, daha sonra ben işte üniversite dönemlerinde e, hani ilgi dinleyicilikten biraz daha işin içine girmeye başlayınca e, ben de e, farklı kişileri dinlemeye başladım. E, işte üniversitenin halk müziği korosunda ilkin yer aldım. Orada korist ve solist olarak e, yer aldım. E, bu süre zarfında da e, şey Hüseyin Turan, öncelikle Hüseyin Turan'ı çok dinledim. Beni e, çok etkiler. E, yani duruşuyla, sanatçılığıyla da benim için çok özel bir insandır Hüseyin Turan. E, Erkan Oğur'u çok dinledim. E, yani çok etkiler beni. E, Kubat'ı dinledim. E, onu da e, epey dinledim. Oğuz Aksaç'ı daha sonraki dönemlerde e, Oğuz Aksaç'ı dinledim. Hani e, aslında müzikle uğraştım uğraşalı en çok kimi dinlediniz diye sorduğunuzda e, bu dört ismi sayabilirim. Yani Hüseyin Turan, Erkan Oğur, Kubat ve Oğuz Aksaç e, beni hep çok etkileyen e, seslerdi. E, şimdi şöyle hani icra ettiğim demeyeyim aslında bakarsanız da. Çünkü hani icra ediyorum dersem e, hani gerçekten icra eden insanlara saygısızlık etmiş olurum. E, sadece işte öğreniyorum veya çalmaya çalışıyorum diyeceğim. Kabak kemane ile epey bir e, mesai harcadım. E, bir de bağlama. Yani işte hani ufak tefek gitar da var ama hani öyle işte elim alınca tıngırdatmak diyeyim falan yani. Ama onun dışında hani kabak kemane ve bağlamayla e, ilgilendim. E, şimdi e, tabii bir solistin yani müzik aleti çalabiliyor olması hani çok ciddi bir avantaj. E, hani bazı durumlarda en azından e, yani enstrümanınla bir şeyler icra edebilirsin sadece. E, sadece sen ve bağlamanla. Ama hani böyle sahnede veya işte e, hani konser söz konusu olduğunda da e, en azından hani müzisyenle olan iletişimi kolaylaştırma noktasında, e, o anlamda empati yapma noktasında e, enstrüman çalıyor olmak e, avantajlı bir durum olduğunu düşünüyorum. Ya usta çırak geleneği aslında Türk halk müziğinin e, en önemli unsurlarından biri tabii. E, çünkü öteden beri e, Türk halk müziği hani kulaktan kulağa gelen e, bir müzik. Hani burada yazılı bir durum yok e, yakın zamana kadar. E, dolayısıyla çok öteden beri türküler işte dilden dile e, gelmiş ve usta öğrencisine öğretmiş. Yine aynı şekilde e, bu noktada kadınların çok ciddi etkisi var e, türkülerin bugüne ulaşmasında. E, halk müziğinde de bu usta çırak geleneği şey önemli bir yer teşkil ediyor. E, tabii şu andaki e, süreç, yani en azından işte teknolojinin ilerlemiş olması falan, e, buna belki farklı noktalar getirdi. Yani şöyle bir örneklendirebiliriz bunu. Hani vakti zamanında Arif Sağ, e, Davut Sulari ile beraber e, oturup da e, icra ederken, onu görürken, onu seyrederken veya Davut Sulari'den e, nasihatler alırken e, şimdi e, tabii ustanın yanında olmamak e, başka bir noktaya götürüyor. Yani bunun bir, bu anlamda bir dezavantajı var aslında. Ama hani e, şu anda da şunu görüyoruz. Teknoloji dolayısıyla e, işte insanlar ustaları e, işte ne bileyim internetten seyredip işte oradan feyiz alabiliyorlar. Oradan takip edebiliyorlar. Ama tabii hani yüz yüze e, ustayla çırağın yüz yüze olmasının yerini tutmuyor. E, yani ben mesela hani Eskişehir'deyken şeyi hatırlıyorum. Üniversite öğrenci olduğum dönemlerde e, Halkalı Şeker'in bestekarı Satılmış Kılıç rahmetli oldu. E, yani Eskişehir'de halk müziğiyle uğraşan böyle hani yaşı da ileri olan üstatlar vardı. Dede, dedeler derdik biz ona. E, onlar mesela her cumartesi günü Eskişehir'de bir e, bağlama atölyesinde toplanırlardı. E, ve bağlama çalar, söyle, türküler söylerlerdi. Biz hani genç yaşımızla gidip orada e, dinlerdik, onları izlerdik işte, işte bir şeyler öğrenelim, bir şeyler yapalım diye. Hani bu anlamda bu insanlarla e, yan yana olmak, bu insanların çırağı olmak, onların yanında almak ayrı bir e, hoşluk katıyor tabii duruma. Ama e, şu anda da uzaktan <laughs> bağlantı şeklinde de olabiliyor. E, işte YouTube'dan seyredip ustaları oradan feyiz alıyorlar veya kendilerini geliştiriyorlar. E, böyle bir durumda söz konusu oluyor. Yani teknolojinin bu anlamda böyle bir etkisi de oldu açık söylemek gerekirse. E, yani toplumun e, sevinçlerini, e, hüzünlerini bu kadar sade bir dille ve bu kadar sade bir müzikle böyle insanın yüreğine sokan başka bir müzik türü e, yok açık söylemek gerekirse. E, bir de şey, yani halk müziğinin içerisinde bunun en önemli kısmı yaşanmışlık var. Yani orada sizin dinlediğiniz her türküde e, mutlaka onun background'ında bir şeyler yaşanmış. E, bunu hissedebiliyorsunuz. Böyle olunca insana e, çok daha fazla dokunuyor. Yüreğine çok daha fazla e, değiyor. Çünkü içinde yaşanmışlık varsa e, çok başka bir noktaya gider. Yani sinemada bile e, yaşanmış bir olayın filminin çekilmesi e, birçok insana dokunur. İşte daha çok insan seyreder, daha çok akıllarda kalır. E, bu anlamda e, Türk halk müziğinin de en büyük özelliği bu. E, benim sahne ilk e, üniversitede olduğum, öğrenciyken olduğum dönemlerde başladı. E, işte oralarda çeşitli mecralarda e, türküler söylüyorduk. E, İlkin o, orada oldum, üniversitedeyken sahne almaya başladım.
Türküleri orijinal haliyle mi okursunuz yoksa yeni şeyler denemeyi sever misiniz?
E, şimdi okuma konusunda, e, sadece okuma, söyleme konusunda aslında böyle bir e, gelenekçi bir tavrım var. Yani şeyi sevmiyorum. E, mesela bazı insanlar şunu yapıyor mesela, e, Uşak veya Hüseyin'i makamı veya e, Kerem Ayağı deriz halk müziğindeki ifadesiyle. E, Kerem Ayağı'ndaki türküleri e, si bemol iki basması gereken yerde si bemolle okuyorlar. Mesela bu şey böyle beni acayip rahatsız ediyor. Hani okuma konusunda biraz şey ben hani e, geleneksel şekilde okunmalı. İşte gırtlak hançereleri yapılması gerekiyorsa onlar yapılmalı. Hani e, ama hani müzikal altyapılar konusunda biraz daha şey hani yenilikçi bir e, şeyim var. Bir düşüncem var. O konuda e, gelenekselin gölgesinde kalmak kaydı ile e, değişik aranjeler yapılmasını e, tasvip ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yani e, bu konuda mesela e, Mehmet Han Dişbudak, aranjörlerden Mehmet Han Dişbudak e, çok iyidir. Abdurrahman Tarikçi ona keza. Biraz daha eskilerden Cihan Sezer yine aynı şekilde e, böyle güzel aranjeler yapardı bu noktada. E, tabii dediğim gibi hani gelenekselin gölgesinde ayrılmamak kaydı ile e, Batı sazları, işte Uzak Doğu sazları, hatta bazen Afrika sazları dahi e, renk katması anlamında e, melodilerin içerisinde ufak ufak yer alabileceğini düşünüyorum. E, hatta ben albümümde bir e, şey Urfa türküsü vardı, Tükendi Naktı Ömrüm. Hani orada e, biraz eleştiri aldım ilk başta. E, çünkü şey bir uzun havayı e, böyle biraz daha bir ritmin üzerinde yürüterek e, icra ettik. Biraz da böyle bir elektronik bir e, şey koyduk. Bir, bir altyapı koyduk. E, ilkin hani isim vermeyeyim, hani otorite dediğimiz insanlara bundan bahsettiğimde e, çok sıcak bakmadılar. Ama dinledikten sonra e, aslında çok da fena olmamış e, Cümlelerini bana kurdular. Yani e, mühim olan şey hani aslını çok fazla bozmadan e, ufak tefek dokunuşlarla e, sadece müzik kısmında e, bir şeyler yapılabilir. En azından ben bu noktada böyle düşünüyorum. Ben Anadolu Üniversitesi e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin e, Maliye Bölümünden mezun oldum Eskişehir'den. E, müzikal anlamda eğitimimi de e, Ankara'da e, halk müziği, halk müziği ile uğraşan e, herkeste olduğu gibi ben de sevgili hocam e, İhsan Öztürk'ten, İhsan Öztürk Müzik Merkezi'nden e, aldım. Ve e, onun yönettiği korolarda e, gittim. Orada biraz işte kabak, kemane çalmaya çalıştım diyeyim, eşlik etmeye çalıştım biraz. E, eğitim bu şekilde e, sürdürdüm. Biraz alaylı oldu yani, alaylı olarak e, eğitimi sürdürdüm. Hani bir konservatuvar eğitimi falan yok ama alaylı bir şekilde e, eğitimimi sürdürdüm. Evet, ben bir mali müşavirim. E, Ankara'da Kızılay bölgesinde mali müşavirlik yapıyorum firmalara, e, mali müşavirlik hizmeti sunuyorum. E, yani kazancımı mali müşavirlik vasıtasıyla e, sağlıyorum. Yani e, müzikten para kazanmıyorum. E, bu sayede de şöyle bir güzelliği oluyor bu durumun. E, hani e, müziğe hiçbir zaman ticari bakmıyorum. Hani bu şu anlamada gelmesin işte hani diye işte müzikten para kazananlar işte ticari bakıyorlar. Hani böyle değil de e, hani müzikten kazanıp da işte evinize gidip faturalarınızı falan ödemek zorunda kalmadığınız için e, bakış açınız farklılaşıyor böyle. E, aldığınız zevk bu anlamda şey hani dünyalara bedel. Çünkü yani şimdi bakıyorsunuz özellikle bu pandemi sürecinde e, insanlar şey hani müzikten para kazanamadıkları için işte gerekse evlerini geçindiremiyorlar veya hani zor günler geçiriyorlar ama e, bu noktada e, başka bir iş yapmam sebebiyle böyle bir problem yaşamıyorum ve e, şey hani sadece benim için önemli olan müzikten aldığım zevk ve e, doyum oluyor bu noktada. E, yani bu da dediğim gibi <laughs> dünyalara bedel yani buradan aldığım zevk. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Şu anda Ankara'dayız mesela. Hani bulunduğumuz yerden elli kilometre doğuya gitsek, elli kilometre batıya, elli kilometre kuzeye, güneye gitsek, hani bu elli kilometrelik bir çapta, yarı çapta dahi bambaşka kültürler, bambaşka müzikler var. Yani hani Anadolu öyle bir yer ki sonuçta işte Göbekli Tepe'den de bu <laughs> ortaya çıktı. Milattan önce on iki binli yıllara kadar insan yaşamışlığı var bu topraklarda. E, dolayısıyla kültürel anlamda e, çok büyük bir hazinenin üzerindeyiz şu anda. E, yani dediğim gibi elli kilometre batıya gittiğinizde bir bakıyorsunuz e, orada işte semah, deyiş e, ile karşılaşıyorsunuz. Veya işte ne bileyim kuzeye gittiğinizde işte Abdal kültürüyle veya güneye gittiğinizde Abdal kültürüyle ilgili e, müzikle karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla ben e, bu noktada hani Anadolu'da e, gerçekten bir hazinenin üzerinde oturduğumuzu düşünüyorum. E, birçok şey hani türkü dinleyicisinin de aslına bakarsanız böyle e, bir üç yüz dört yüz türkü veya beş yüz türkü etrafında kalan, türkü dinliyorum diyen insanların dahi bu kadar sayıda e, türkünün etrafında kaldığını e, görmekteyim. Yani e, düşünün ki hani diziler sayesinde işte Ruhumda Sızı veya Elif dediğim gibi türküler ortaya çıkıyor ama bunlar gibi e, o kadar çok güzel türkü var ki biz şu anda bu hani türkü dinleyenler dedim yani üç yüz kişi, dört, üç yüz türkü, dört yüz türkü etrafında oluşuyor. Bu hazinenin aslında sadece e, kenarlarından düşmüşleri görüyoruz biz şu an. Hani o hazine sandığının kapısını, kapağını araladığımızda aslında o kadar çok şey var ki, e, ulaşılması gereken o kadar çok türkü var ki. Ya benim de bu noktada hedefim e, böyle hani çok da e, ne diyeyim meşhur olmamış türkü mü diyeyim? Yani biraz kenarda kalmış, biraz e, gözden uzak kalmış türküleri bulup e, onlara işte hani günümüz aranjeleriyle e, belki insanlara sunmak, hani e, sonuçta e, gönlümüzden ne dökülüyorsa bu noktada e, bu kenarda kalmış türküleri insanlara sunmak, e, insanlarla işte yüreğine dokunmak, e, insanlara bunu paylaşmak. Hani benim müzik anlamındaki hedefim bu noktada budur yani. Şimdi yaşanan süreç gerçekten e, müziği ekonomik anlamda e, felç etti. E, bu konuda da hani bir şeyler yapmak gerektiğini düşünüyorum ben. E, belki müzik kuruluşları hani işte MESAM'dır, Miyor bir'dir falan e, bu noktada biraz daha e, aktif rol alması gerektiğini e, düşünüyorum ben. E, en azından bir takım formüller geliştirilebilir çünkü çok ciddi anlamda e, sıkıntı çeken insanlar var bu noktada. E, ekonomi anlamında. Zaten şeyi hiç söylemiyorum. Yani şimdi sağlık boyutunu hiç söylemiyorum bile. E, bu anlamda bu biraz sıkıntı. E, yani E, dinleyicileriyle buluşmayı özledi tabii bir yandan hani insanlar bu süreçte. Çünkü hani çok fazla bir araya gelemiyor dinleyicisiyle sanatçı dostlarımız. Veya işte dinleyenler hani gelmeye niyetlense acaba bir şey olur mu falan kaygısı hep kafalarında oluyor. Sadece bu noktada hani küçük bir avantaj gibi değerlendirilirse şöyle bir durumu oldu. E, tabii insanlar hani işte çok sokağa çıkmadıkları için e, daha çok kendilerine vakit ayırdılar ve müzik üreten e, işte insanlar bu noktada üretmek için daha fazla zaman bulduğunu düşünüyorum. Yani işte halk müziğinde mesela bu konuda araştırma yapan insanlar işte belki daha çok vakit olduğu için araştırmalarına daha uzun süre ayırabildiler. Yani avantaj sayılabilecekse sadece böyle ufak bir avantajdan bahsedebiliriz ama genel anlamıyla e, tüm topluma, tüm dünyaya e, gerçekten kötü etki etti bu. Umarım en kısa zamanda geçer. E, bizler de dinleyenlerimizle e, konserlerde bir araya geliriz. Hepimiz çok özledik. E, bu benim ilk solo albümüm Yadigar. E, Kasım iki bin on dokuzda çıktı albüm. E, tabii pandemi süreci ona da tabii e, çok etki etti. Yani insanlara ulaştırabilme noktasında e, biraz sıkıntılar yaşadık. E, Yadigar albümü dokuz eserden oluşuyor. E, bir tanesi beste. E, İzmir'den Önder Eren abimiz e, güzel bir bestesi var. E, diğer sekiz türkü ise e, halk müziği, anonim halk müziği eserlerinden oluşuyor. E, albümde şöyle, e, yani duruşunu e, kendime hep örnek aldığım, çok sevdiğim değerli ağabeyim e, Hüseyin Turan'la iki türküyü düet yaptık. E, bir tanesi e, Zulmet Deryası'nda Kapıldım Sele, e, bir diğerinde e, Havada Kar Sesi var türkülerinde e, düet yaptık. E, bunun devamında e, albümde en büyük yükü e, benim ustam e, İhsan Öztürk'le birlikte ustam diyebileceğim insan e, sevgili Cemal Özkızıltaş. E, onunla çalıştım. Birçok e, kendisi perküsyon sanatçısıdır, e, ritimcidir ama e, armoni bilgisi, müzik bilgisi çok ileri düzeyde. E, ve bu albümün en büyük yükünü o taşıdı omuzlarında. E, gerek e, enstrüman icralarıyla, gerek e, Aranje noktasında. E, yine albümü e, sırtlayanlardan biri e, sevgili Umut Sülünoğlu. E, birçok eserin bağlamasını Umut Sülünoğlu çaldı. E, gitarlarda yine e, albümün çok ciddi yükünü çeken sevgili e, Çağrı Gözeten, e, çok sevdiğim dostum, kardeşim. E, bas gitarda e, yine albümü en büyük yükünü çeken sevgili Burak Demir. E, yine aranjelerde de e, çok büyük katkısı olan sevgili Mustafa Sarıkaya ile çalıştık. E, bunun haricinde e, Uğur Önür vardı Kabak Kemal'de, Mert Aslan vardı bas gitarda yine. E, Cafer Nazlıbaş, e, Nefes'te Yunus Emre, Fatih Koçer, e, sevgili Sedat Akdağ, Ali Öncü ile birlikte çalıştık. E, kayıtları da Ali Koray Başaran aldı. E, çok sevgili dostum Ahmet Gökhan Coşkun mix masteringlerini yaptı. E, vokal kayıtlarını aldı. E, fotoğraflarımız e, sevgili dostum Zafer Akkaş çekti. E, albümümüz de e, Eke Müzik'ten yayınlandı. Şimdi yeni proje e, al, ya yeni proje var, hani albüm çalışması da var. E, şimdi ilk albümümün ben e, en azından hani elimde fiziki bir albüm olsun noktasında C D olarak basmıştım ama e, bundan sonraki albümler daha çok dijital platformlarda yayınlanacak, bu şekilde e, düşündük. E, ikinci albüm e, hazırlıklara başladık. E, dört türküden oluşacak ikinci albüm. E, yalnız dediğim gibi sadece dijital ortamda yayınlanacak. Bu türkülerden bir tanesini e, neredeyse bitirdik diyebilirim. Hani işte vokal okuması kaldı. Sonra mix mastering'i yapılacak. E, onun dışında e, devam ediyor albümle ilgili çalışma. E, bu süre zarfında şey, e, benim bir de hani ayrıca stüdyo olayım da var. E, bir stüdyo kayıt ortamında e, sevgili dostlarım Cemal Özkızıltaş'la e, Ahmet Gökhan Coşkun, e, Cemal Özkızıltaş perküsyon çalıyor. E, Ahmet Gökhan Coşkun e, bağlama e, çalıyor. Bas gitarda Ali Koray Başaran. E, gitar ve perdesiz gitarda da e, son dönemin genç yeteneği Sedat Gün kardeşimle birlikte e, benim stüdyoda şey yapıyoruz şu sıralar. E, hücum kayıt e, türküler icra ediyoruz. E, bunları işte yavaş yavaş e, kliplerini de çekip e, işte YouTube veya sosyal medya hesaplarında paylaşacağım. E, ama albümün dijital e, platformda yayınlanması için bir süre daha beklemesi gerekiyor. Çünkü ilk albümü pandemi dolayısıyla bazı noktalarda e, bir şey yapamadık. Hatta e, yirmi Mart'ta albüm lansman konseri olacaktı. Ee, sevgili Üstad Hüseyin Turan'la birlikte. Ee, ama işte koşullar <laughs> dolayısıyla ne yazık ki bu da yarıda kaldı. Ee, en azından e, pandemi süreci biraz e, rahatlarsa ve geçerse e, ilk albümle ilgili bir takım çalışmalara devam ettikten sonra e, ikinci albümü de dijital ortamda e, yayınlayacağım. Niyetim bu şekilde. Ya şöyle, e, öncelikle önemli bulduğum konu Türkü Life'a çok teşekkür ediyorum. E, çünkü ilk çıktığında beni o kadar heyecanlandırdı ki. E, çünkü halk müziğine böyle bu kalitede yaklaşan e, hiçbir yayın olmamıştı bugüne kadar. Ve e, gerçekten çok önemli üstadlarla, sanatçılarla e, bir araya gelip çalışmalar yaptılar ve bizi onlarla buluşturdular. Bu anlamda Türkü Life ailesinin bütün çalışanlarına sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, belki zor günlerden geçiyoruz hepimiz. Ee, ama e, bu günler de geçecektir. Ee, ve uzun ömürlü e, şekilde yayınlarınıza devam etmenizi e, diliyorum. E, hepinize çok teşekkür ederim buraya geldiğiniz için. E, sevgiyle, saygıyla görüşmek üzere.